Aleyküm selam deli çocuk. Sonra destan kırmızı oje candır demiş. Kırmızı oje mi süreyim? Kırmızı mı pembe mi? Hangini süreyim bilmiyorum. Oje yok diyorum ki çoktandır. Hangini süreyim bilmiyorum. Tamam, kırmızı süreyim. Ben de seviyorum kırmızıyı. Hem de her rengi de güzel oluyor. Yakışmış değil mi? Şey ya, çocuğumun kılıfını telefoncuya vermiştim. Onu yıkadım da mutfağa gittim kimse yok diye gelene kadar siz. Şimdi onu kurulamaya çalışıyorum ama telefoncuda kaldı belki bir ay. Kadıköy'deydi yeri, gidemedim. Sonra gittim bir de attı adam, iki kişi orada. Diyor ki biz onu atmıştırız, neden burada bırakıyorsun? Sen dedim vermedim, ben de unuttum dedim. Ondan sonra verdi bize ya, yıkıyorum çıkmıyor, sapsarı olmuş. Üzgünüm. Beyaz şeffaf bir şeydi. Bembeyazdı. Şimdi yani o kadar çamaşır suyu da sıktım. Ne yaparsam yapayım açılmadı yani. Bildiğin sarı şeffafa dönmüş.
Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Bence bu biriyle karıştırmış, şimdi aklıma o geliyor. Bunu zaten vermiyordu bile, çöpe atmıştırız deyip geçiştirdi yanındaki ortağı. Bence bizimki beyazdı, bu açılırdı, yoksa bu sarı şeffaf. Şu an bakıyorum, duvarda da bakıyorum, bildiğin sarı şeffaf ama bizimkisi daha güzeldi, bembeyazdı. 8.30 gibi staj için yola çıkacağım ya. Az bir şey çay demleyeyim dedim. Bir de su koydum, onu kaynasın demleyeyim. Ya çok kötü olmuş ya. Of. Arkadaşlar, dört kişi aşağı inin, sohbet edelim, değil mi? Dışarısı soğuk vallahi, çatıda beklemeyin. Çok soğuk. İşe gidecek olanlar, okula gidecek olanlar kalın giysin. Çöp atmaya gidene kadar dondum. Deli joluk. Herhalde deli çocuk yazdın, anladım. Muzlu çorba. Ne güzel isimleriniz var sizin. Muzlu çorba.
Ama muzlu çorba olmaz galiba. Muzlu puding olabilir. Muzlu pasta, özür dilerim. Muzlu pasta olabilir. Sinan Acet. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Günaydın arkadaşlar. Staja gitmeden önce böyle sabahları ben kısa yayınlar açıyorum. O kısa 2 saatlik, 2,5 saatlik, belki bazen 3 saatlik olabilir. Durumuma bağlı. Aleyküm selam cicim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Akşamları da yayın yapıyoruz. İnşallah denk geliriz. Böyle kalabalık olalım, güzel sohbetler olsun, ne güzel olur. Ekim'de açtığım zaman kalabalıktık. Bazı bölgelerde kısmen engellendi var ya, sizler destek verin o kısmen engellendiği YouTube uzun, ne kadar uzun sürer bilmiyorum ama umarım kaldırır. Şöyle bir 100 kişiye kadar ulaşsak yayında. Bu birdenbire olmaz, önce vardı, onu söyleyeyim ilk açtığım günler. İnşallah desteklerinizle o kalkar. Sonra güzel sohbetler olur diye umut ediyorum. Hem de sadece aboneleri özel olduğu için hani o önceden kötü yazanlar, kötü gelenler de vardı. Ben şöyle söyleyeyim. Şu andan itibaren hani o tarz insanlar olmasın diye sadece abonelere özel yapıyorum. Bu da bizim için daha iyi olur. Güzel, hoş sohbetler olur. Umuyorum. Öyle söyleyeyim. Söyleyeyim Sinan. Ben akşam sabah 9'dan akşam 5'e kadar okulumdayım. Devlet okulunda staj yapıyorum. Meslek lisesi çocuk gelişim üzerine son sınıf öğrencisiyim. İnşallah Haziran'da Rabbim nasip ederse bitiyor. Kurtulayım. Sonra hep yayında olacağız. Akşamları da şöyle söyleyeyim. 6.30'dan sonrası ben hazır olurum, yayın açarım. Çünkü yürüyerek geliyorum. Bir 40 dakika yürüme sürse hani o arada da belki bir yemek yaparım, kolay bir şey kendime. Hemen açarım. Aslında saati yok. Hep yayındaydık önce. Uzun süre ara verdik. Şimdi tekrar inşallah beraberiz. Benim çocuklarım çocuk yuvasında. Umarım sizler de bizim kanalımıza abone olarak bizlere destek verin. Videoları izlediğiniz zaman yorum gördüğümde dönüş yapıyorum yorumlara. Mutlu da oluyorum. O da bir destektir arkadaşlar. Abdullah herhalde başkasına söyledin galiba, değil mi? Buradan tanıdığım var sanırım. Bayağı yorucu ama <laughs> otobüslere gelen zamla Sinan, öyle söyleyeceğim. Çünkü öğrenci kartı önce 250'ye yüklüyorduk ya. Bu oldu bize 1500'e yakın para. 1400 küsurat. Dolayısıyla artık aboman yapmıyorum. Önce aboman yapıyordum, iyi oluyordu.
Yani otobüslere gelen zamdan sonra mecburi dışarı çıkamıyorum. Ancak işim varsa mecburi durumlarda çıkıyorum. O da zorlanıyorum o yüzden. Okula gidip gelirken de gerçekten benim için giderken sonra orada gördüğünüz öğrencileri, küçük öğrenciler var. Anaokulunda sabahtan 9, akşam 5'e kadar yemek yok, çay yok. İçtiğimiz suyu sayan bir kadın var orada. Yani ortada çalışan kadın öğretmene diyordu ki şey diyor, hocam diyor Alparslan'la böyle olacağız diyor. Alparslan dediği de anaokul müdürü. Eskiden diyor geçen sene diyor bir damacana su günde yetiyordu. Şimdi iki damacana su yetmiyor diyor. Yani su şişesine ben küçük şişem var. Bildiğin en küçük su şişesi var ya ona doldurup içiyorum ya gözüne batıyor bana bakıyor. Aslında lafı bana duyurdu. Bu kadar pis kötü insan. Yani açıkçası o yüzden daha çok zorlanıyoruz. Hem yol hem orada yemek yiyemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Dışarı çıkamıyorum. Yok, sıkıntı yok Sinan Bey. Şöyle söyleyeyim. Buraya abone olan şu demek değil, sürekli yayına gelecek diye bir şey de yok. Sen ne zaman gelmek istersen o sana kalmış bir şey. Onu söyleyeyim önce. Ama ne bileyim boş kaldığında ben genelde kahvaltı yaparken benim televizyon bozuk. Uzun süredir televizyon yok bizde. Çok uzun süredir hem de. Duvarda asılı ama görsel olarak duruyor. Dışarıdan bir kabloyu mu çıkarmışlar, ne yaptılarsa yaptıramıyorum. Binada büyük gelen gideni çok. Kiracıyım giriş katta. Bayağıdır yok yani çocuklar yanımdaydı, küçüktü. Maalesef canları sıkılıyordu o zaman. Ben o yüzden hep böyle telefondan takip ederdim. Hani bazen kahvaltı yaparken video izleyeceğim değil mi? İzlemek istediğim için ama. Onu koyardım televizyon gibi o videoya bakardım. O da komşumdan geliyor bana internet. İnternetim de yok. Ara sıra yeni gelenler diyor ki video dondu dönüyor falan diyor. Sıkıntı olmuyor ama. Aynen gerçekten yuh. Bir de devlet okullarını biliyorsunuz. Aldığı para var ya müthiş para dönüyor insanlardan. Mesela durumu iyi insanlardan ben duyuyorum 60 bin TL verdim diyor öğretmen seçtiğim için diyor. O okula fakirleri almıyorlar zaten diyor özel gibi diyor devlet okulu ama. Yeni bir okul açıldı son durak Ümraniye son durağı şey diyor hatta yani Necmettin Öztürk diye geçiyor son durakta bu okul.
Gerçekten müthiş para dönüyor. Yok diyor zaten diyor giyimlerinden anlaşılıyor diyor. Yani kıyafetinden diyor, kılık kıyafetinden ezik duruyor tabii ki. Gariban gidince başı öne eğik duruyor. Ama zengini gidince altınları takıp takıştırıp kıyafetleri besbegüzel oluyor ki gidince ha, bak benim durumum iyi. Gittim mi onlara ayrı bir, öbürlerine ayrı bir muamele. Zaten diyor işte dolayısıyla 60 bin TL verdim ben sırf öğretmen seçtiğim için diyor. Bir de adresi de tutmuyor ya. Adres değiştiriyor mu bilmiyorum ama hem adres hem de öğretmen seçiyor. 60 bin TL para vermiş yani bak bir çocuğunu yazdırmış. Ama bunu dediğim kişinin yani durumu iyi. Hani dediğim kişi dediğim bunlar gibi çok insanlar var. Devlet okulunda yani para da dönüyor aslında ve okul tuvaletlerinde de peçete olmaması çok kötü. Yerler ıslak kaygan. Ben gördükçe korkuyorum gerçekten. Hoşça kal. Sen de eğer çalışıyorsan Allah kolaylık versin. Eğer ki okuyorsan Rabbim bütün öğrencilerimize, ben çocuklarımı da dahil ediyorum, bütün öğrencilerimize Rabbim zihin açıklığı versin, anlama kolaylığı versin. Derslerini nasıl diyeyim? Anlama kabiliyeti versin Rabbim onlara kolaylaştırsın inşallah. Önlerindeki engelleri bir bir aşsın. Rabbim çok iyi yerlere getirsin. Hayat zor, zaman zor şimdi. Çok teşekkür ediyorum Sinan bu arada. Ha, akşamdan sabaha karşı çalışıyorsun. Orayı kaçırmıştım. Şöyle kendini zorlamana gerek yok. Video izlediğin zaman müsaitken uyumaya çalışırken bakarız ya telefona. Eğer ki kafana takılıp belki böyle işte bakmak istediğin video olduğunda ona da yorum yazdığında, beğeni yaptığında bu da bir destektir. Bu arada teşekkür ediyorum. Hoşça kal. Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar, şu 6 kişi çatıda var ya, çatıda duranlar aşağı inip sohbete dahil olursa daha iyi olur. Sadece Sinan Bey vardı. Allah razı olsun. E şimdi ben susarım, siz susarsınız, olmaz. En azından aşağı inin, bir merhaba deyin, bir selam verin, bir sohbet edelim, olur mu? Yayını beğenin.